Herkese tekrardan selamlar, saygılar. Dersimize hoş geldiniz. TYT Fizik derslerimize devam ediyoruz. Fizik bilimine giriş konusunu tamamladık. Şimdi arkadaşlar konuyla alakalı soru çözümleri gerçekleştireceğiz. İsterseniz ilk sorumuzla başlayalım. Fizik bilimi ile ilgili aşağıda verilen tanımlamalardan hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Birinci öncülümüz şunu söylüyor. Değişmez ve kesin kanunları olan bir bilimdir demiş. Doğru mu? Yanlış arkadaşlar. Bakın bu sadece fizik bilimiyle alakalı değil, diğer bilimlerle de alakalı. Değişmez ve kesin kanunları değil, zamanla yeni bilgiler elde edildiğinde eski bilgiler değişebilir veya geçerliliğini kaybedebilir arkadaşlar. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış. Önceleri doğa felsefesi içinde incelenen bir bilimdi demiş. Doğru mu? Evet doğru arkadaşlar. Bunu nerede ifade ettik? Fizik biliminin diğer disiplinlerle ilişkisi konusunda felsefeden ilk ayrılan bilim olduğunu ifade etmiştik. Ve burada aslında şunu da ifade ettik. Doğayla ilgili kanunları inceleyen ve felsefenin bir kolu gibi davranıyor. Daha sonra bilim olarak felsefeden ilk ayrılan bilim olarak karşımıza geldi. Yani ikinci öncülümüz doğru. Madde ve enerji etkileşimleri çalışma alanıdır demiş. Doğru. Bunu zaten direkt fizik bilimiyle ilgili tanımlamalarımızda, fizikle ilgili tanımlamalarımızda söylemiştik arkadaşlar. Dolayısıyla 2 ve 3 doğru cevabımız olacak. Cevabımız D şıkkı bizim için doğru cevap olacak. Geçtik ikinci sorumuza. Yukarıda verilen kavramlardan hangileri fizikle ilişkilidir demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Birincisi ses. Ses fizikle mi ilişkilidir? Evet. Yani burada aslında ses dalgaları, titreşim, titreşim dalgaları gibi hareketler. Yani fiziğin sesle alakalı olduğunu burada anlamış oluyoruz. Deneme demiş ve biyografi, bunlar tamamıyla fizikle alakalı olmayan, yani edebiyat, Türkçe gibi bu tarz yazın eserleri olduğu için fizikle bir alakası yok. Dolayısıyla 2 ve 3. öncülümüz yanlış. Renk konusu, renk yine fizikle mi alakalıdır? Evet, yani renk burada aslında ışığın kırılması, ışıkla ilgili olaylar, görme olayları, algılama, bunlarla alakalı durumlar olduğu için arkadaşlar aslında fiziğin alt dallarından optikle de alakalıdır. Dolayısıyla renk fizikle alakalı diyebiliriz. Kemosentez biyolojik bir durumdur. Dolayısıyla fizikle bir alakası yoktur. Perspektif ise yine fizikle alakalıdır. Çünkü burada aslında görme olayları, görüş, görme açısı, ışığın göze geliş açılarıyla alakalı durumlardır. Bunlar da aslında yine optikle alakalı durumlardır. Dolayısıyla burada cevabımız 1, 4 ve 6 olacak. Bakalım arkadaşlar, 1, 4 ve 6, yani cevabımız E şıkkı olacak. Geçiyoruz 3. sorumuza. Aşağıda verilen durumlardan hangisi fiziğin alt dallarından birinin konusu olamaz demiş arkadaşlar. Bakalım her bir seçeneğimizi okuyalım ve seçeneğin hangi fizik dalıyla alakalı olduğunu bulmaya çalışalım arkadaşlar. Barajlarda kurulan santrallerden elektrik elde edilmesi. Bunu direkt elektromanyetizma ile alakalı ifade edebiliriz. Direkt elektrik santrallerini zaten tahmin edebiliyorsunuz. Bu şekilde bu A şıkkı bizim fizikle alakalı olan bir durumdur arkadaşlar. Sütün mayalanması demiş, bu bir dursun. Bununla pek alakası olmayabilir. Gezegen hareketlerinin gözlenmesi, hareketle alakalı durumlar mekanikle alakalı durumdur. Burada gezegen hareketleri de mekanik alanına girer arkadaşlar. Nükleer reaktörlerden elektrik enerjisi elde üretilmesi. Bu da yine aslında fizikle alakalı bir durum arkadaşlar.
Son öncülümüzde şunu söylüyor. Uzay gözlemleri için gelişmiş teleskopların geliştirilmesi. Yine bu da optikle alakalı bir durumdur. Yani yine fizikle alakalı bir durumdur. Ancak sütün mayalanmasının fizikle bir alakası yok. Biraz biyolojik bir olay arkadaşlar. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Yukarıda verilen çalışmalardan hangileri fiziğin alt dallarından optik ile ilgilidir demiş. Peki optikle alakalı durumları bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Diyor ki bakın birinci öncülümüzde mavi led ışığı elde edilirken yapılan çalışmalarla ilgili yazılan makale çok ilgi gördü. Buradaki asıl mesele ne? Mavi led ışığı elde edilirken yapılan çalışmalar. Yani aslında burada fiziksel çalışmalardan ve mavi led ışığı, yani ışıkla ilgili bir durum var ve led ışığı ile ilgili bir durum var. Yine fizikle alakalı, yani optik, fizik birçok çalışmayı görebiliriz. Dolayısıyla birinci öncülümüz bizim için burada optikle alakalı diyebiliriz. Yazar toplumsal değerlerin nasıl korunacağına dair etkileyici bir makale yaz demiş. Bunun fizikle hiçbir alakası yok, optikle de alakası yok. Bu tamamen edebiyat, yazın ve toplumla alakalı durumlarla ilgili bir durum. Yani ikinci öncülümüzü kabul etmiyoruz arkadaşlar. Araştırmacı öğrenciler laboratuvarda göze gelen ışığın şiddetini ayarlayabilen bir gözlük üzerine çalışıyor diyor. Bakın yine burada göze gelen ışık şiddetiyle alakalı yine bir gözlük üzerine çalışıyor. Yani aslında yine optikle alakalı görme, ışın, ışınların kontrol edilmesi, gözün yani canlılık üzerindeki fizikle optikle alakalı durumlar. Yani üçüncü öncülümüzde optikle ilgili bir durum arkadaşlar. NASA'nın 2018'de uzaya göndermeyi planladığı James Webb adlı uzay teleskobunun Hubble'dan daha etkili görüntüler sunacağını açıklaması. Yine bakın burada teleskop geliştirilmesi, görüntüleme, uzay görüntülemeleri, bunların tamamı arkadaşlar yine optikle alakalı durumlardır. Yani burada dördüncü öncülümüzde optikle ilgili bir durumdur. 1, 3, 4 bizim doğru cevabımız olacak. Yani D şıkkı bizim doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Şimdi başta söylemem gereken bir şeyi unuttum. Şimdi aklıma geldi. İsterseniz soruların tamamını siz kendiniz çözebilirsiniz. Toplam 13 tane sorumuz var arkadaşlar. Sorularımızın sonunda sizlere cevap anahtarını paylaştık. Oradan isterseniz kendiniz de hızlı bir şekilde çözüp kendinizi test edebilirsiniz. Ama benimle beraber gitmek istiyorsanız, daha ayrıntılı gitmek istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Geldik şimdi 5. sorumuza. Yukarıda verilen fiziksel niceliklerden hangileri vektörel niceliktir demiş arkadaşlar. Ne demek vektörel nicelik olması? Yön özellikli olması. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi zaman yön özellikli bir nicelik mi? Hayır. Zaman sadece sayısal bir değer ve onu ifade eden birimle ifade edebilir. Örneğin 2 dakika mesela arkadaşlar. Bakın herhangi bir yön söylemeye gerek kalmadı. Bizim için yeterli oldu. Dolayısıyla böyle bir vektörel nicelik değil. Kuvvet vektörel niceliktir arkadaşlar çünkü yön önemlidir. Herhangi bir kuvvetin hangi yönde uygulandığına göre değişkendir. Dolayısıyla ikinci öncülümüz kuvvet vektörel niceliktir. Sıcaklık yine sadece kendisini ifade eden büyüklük ve değerle ifade edilebilir. Yani mesela 20 santigrat derece demek herhangi bir yöne ihtiyaç duymadan ifade edebilir. Dolayısıyla skaler bir büyüklüktür. Hız yine vektörel niceliktir arkadaşlar. Yöne ihtiyaç duyuyor. Yani burada hızın fiziksel açıdan mesela İstanbul'dan Ankara'ya gelmekle Ankara'dan İstanbul'a gitmek arasında yön olarak farklı olduğunu ifade etmemiz gerekir. Dolayısıyla Dördüncü öncülümüz olan hız da vektörel bir niceliktir. Kütle, beşinci öncülümüz kütle ise arkadaşlar yine skaler bir büyüklüktür. Örneğin 40 kilogram gibi sadece büyüklük ve birimle ifade edilebilir. Herhangi bir yöne ihtiyaç duymaz. Dolayısıyla 2 ve 4 bizim doğru cevabımız olacak. Cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bazı fiziksel nicelikler ve bu fiziksel niceliklere ait SI birimleri karışık olarak verilmiştir. Verilen fiziksel büyüklükler oklar yardımıyla SI birimlerine eşleştirildiğinde aşağıdaki şekillerden hangisi oluşur demiş arkadaşlar. Tabi burada şıkları koymayı unutmuşuz ama önemli değil. Şimdi bakalım kütle, sıcaklık, hız ve kuvvet verilmiş. Karşı tarafta da karışık olarak SI birimleri verilmiş. Bakalım kütlenin uluslararası birim sistemindeki birimi neydi? Kilogramdı. Yani o zaman biz ok yardımıyla bunu eşleştireceksek bu en alt noktaya kilograma getirmemiz lazım. Sıcaklığın SI birimi neydi? Kelvin'di. Bakın santigrat derece değil Kelvin. Dolayısıyla bu yukarı çıkacak. Hız bir üst katmana çıkacak. Yani bir üst noktaya metre bölü saniyeye gelmesi gerekiyor. Kuvvetin uluslararası birim sisteminde Newton olduğunu ifade edelim. Dolayısıyla bakın kütle en aşağı, diğerleri çapraz çapraz bir üste gidecek şekilde eşleşmesi lazım. A şıkkı zaten değil arkadaşlar. B şıkkı değil. C şıkkı değil. Bakın burada D şıkkı bizim için doğru cevap olacak. E şıkkı zaten yine karmaşık bir şey verilmiş. Doğru cevap değil. Cevabımız D şıkkı olacak. Şıkları yazmayı unutmuşuz. Şimdilik böyle yazmış olduk arkadaşlar. Devam ediyoruz 7. sorumuzla. Yukarıda verilen araçlardan hangileri katı hal fiziği uygulama alanında yer alır demiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle katı hal fiziğini şöyle tanım olarak ben size bir hatırlatmak istiyorum. Maddenin katı halini ve kristal yapı özelliklerini, atom özelliklerini ve bununla ilgili özellikleri araştırır. Buradan bulduğu sonuçlarla, buradan elde ettiği bilgilerle amacına uygun teknolojik ürünler geliştirir arkadaşlar. Yani katı hal fiziği teknolojik ürünleri elle tutulur, gözle görülür bir ürün ortaya koyuyor. Bunu yaparken işte bazı atomik özellikleri, kristal yapı özelliklerini, maddenin katı haliyle ilgili özellikleri inceliyor. Şimdi bununla ilgili sonuçlardan elde edilebilecek amacına uygun ürünleri düşünmemiz gerekiyor. Şimdi burada akıllı telefonlar buna uygun bir durum mudur? Evet, bakın katı hal fiziğinde çalışmalarının sonucunda ortaya çıkan bir üründür. Güneş pilleri böyle midir? Evet. Güneş enerjisinden elektrik üretimi gibi çalışmalar arkadaşlar yine buna benzer bir durumdur. PET-CT cihazı böyle bir şey midir? Hayır, bakın PET-CT neydi? Bu nükleer fizikle alakalı tıptaki görüntüleme cihazları gibi bir şeydi. Yani o tarz görüntüleme için kullanılan nükleer fiziğin uygulama alanlarını ortaya çıkardığı bir durumdu. Çelik yelekler yine bu şekilde mi? Evet, bu şekilde savunma alanında çatışmalarda insan, yani oradaki askerin sağlığı için, hayatının korunması için yapılan bir şey. Tabii şimdi burada çelik yelek diyoruz ama oradaki madde çelik veya metal değil. Orada birçok katmanlı kompozit malzemeler veya farklı kimyasal malzemeler birleştirerek bir katmanlı yapı oluşuyor. İşte orada vücudu koruyor, kurşundan veya başka durumlardan korumaya çalışıyor. Dolayısıyla bu da aslında yine katı hal fiziğiyle alakalı bir durumdur arkadaşlar. Tamam mıdır? 8. sorumuza geçtik. Aşağıda verilen büyüklüklerden hangisi skaler büyüklüktür? Ne demekti skaler büyüklük? Sadece bir büyüklük ve yanına bir birim olacak arkadaşlar. Yöne ihtiyaç duymaz. Yani yön yok arkadaşlar. Tamamdır.
Hız yönlü bir niceliktir. Kuvvet yönlü bir niceliktir. Yer değiştirme ve ivme yönlü bir niceliktir. Ancak zaman sadece bir büyüklük, örneğin 20 saniye ve bir büyüklükle bir birimle ifade edilebilir. Herhangi bir yöne ihtiyaç duyulmaz zaman ifade edilirken böyle olan büyüklüklerse zaten skaler büyüklük olarak tanımlanır. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak arkadaşlar. Tamam mıdır? Geçiyoruz 9. sorumuza. Verilen durumlardan hangisi nükleer fiziğin incelediği konular arasındadır demiş. Yani nükleer fiziğin uygulama alanıdır demiş. Şimdi seçeneklerimizi okuyalım ve bu seçeneklerin hangi fizik dalıyla alakalı olduğunu bulup cevabımızı bulmaya çalışalım arkadaşlar. A şıkkında şunu söylemiş. Bina yapılırken kule vinç kullanılması demiş. Kule vinç daha çok mekanikle alakalı bir durumdur. Yani orada kuvvet, kuvvet dengesi, bir şeyin kaldırılması gibi durumlardır. Yani mekanikle alakalı durumlardır. Atomlarda elektron dizili demiş, atom fiziği ile alakalıdır arkadaşlar. Bakın zaten nükleer fizik çekirdek fiziği demek. Elektron dizimi, elektronlar zaten çekirdekte değil. Buradan zaten hani atom fiziği hangi fizik olduğunu bilmeseniz bile bunun nükleer fizikle alakalı olmadığını direkt anlayabiliriz arkadaşlar. Hidrojen atomunun helyuma dönüşmesi demiş. İşte burada bakın arkadaşlar, çekirdek reaksiyonlarıyla buradaki proton ve nötronlarla ilgili çalışmalar sonucunda hidrojen atomu helyuma dönüştürülebiliyor. Burada çekirdek reaksiyonları söz konusu. Yani bu cevabımız nükleer fizikle alakalı bir durum. Cevabımız C şıkkı olacak. Ancak biz diğerlerine devam edelim arkadaşlar. Moleküller arası çekim kuvveti yine atom fiziği ile alakalı değerlendirebiliriz. Lazer ile hassas kesim yapılması da yüksek enerji ve plazma fiziği olarak ifade edebiliriz. Çünkü demiştik ki yüksek güçlü lazer işlemleri, çalışmaları yüksek enerjinin çalışma alanıdır. Dolayısıyla burada o lazeri, o sistemle siz kesim yapabilirsiniz. Büyük metalleri hassas bir şekilde, amacına uygun bir şekilde kesebilirsiniz. O sistemlerle ilgili çalışmaların tamamı yüksek enerji ve plazma fiziği ile alakalıdır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Hemen geçiyoruz 10. sorumuza. Aşağıdaki tabloda bazı büyüklüklere ait birimler verilmiştir. Tabloda türetilmiş büyüklüklere ait birimlerin olduğu kutucuklar kırmızı renge boyansaydı oluşan şekil hangisi gibi olurdu demiş arkadaşlar. Burada o zaman şunu yapacağız. Türetilmiş büyüklüklere ait birimleri tanımamız gerekiyor. Bunun için de aslında birim bilgisini, yani birimleri, özellikle SI birimlerini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Bunlar sadece burada değil, ilerleyen zamanlardaki çalışmalarımızda da karşımıza gelecek durumlar. Birimler her zaman karşımızda olacak. Dolayısıyla iyi öğrenirsek iyi olur. Şimdi burada sorduğu şey şu: türetilmiş büyüklükler diyor. Biz şunu öğrendik. Türetilmiş büyüklükler bir kere tanım olarak sadece tek başına ifade edilmiyor. Kendisini ifade etmek için birden fazla büyüklüğü, yani farklı büyüklüklerin ifadesiyle, tanımlamasıyla tanımlanabiliyor. Biz demiştik ki temel büyüklüklerimiz var ve 7 tane temel büyüklüğümüz var. Bu 7 tane temel büyüklüğün dışındakilerin tamamı aslında türetilmiş büyüklüklerdir. O zaman biz aslında temel büyüklükleri bilsek, oradan devam etsek daha rahat ederiz. Bunu da hatırlamak için bir kod vermiştik size. Kısa muz arkadaşlar. Bakın K, S, muz yazarsanız buradaki her bir harf bir büyüklüğü ifade ediyor. K harfi, I, S, A, M, U, Z. Bakın toplam 7 tane. Buradakilerin hepsi birer büyüklüğü ifade ediyor. Buradaki büyüklüklerin dışındakiler aslında türetilmiş büyüklükler. O zaman başlayalım. M nedir arkadaşlar? Bakın metrenin uluslararası birim sistemindeki harf olarak sembolüdür. Metre neyin birimi? İsterseniz şöyle yazalım. Metre. Metre uzunluğun birimi. Uzunluk burada temel büyüklük mü? Evet, bakın buradaki muzdaki U uzunluğu ifade eder arkadaşlar. Dolayısıyla M biz burada karalamamız lazım. Bu temel bir büyüklük. Geldim şimdi S'ye. S nedir? Saniyedir. Birimi saniyenin kısaltılması saniye. Peki saniye ne birimi? Zaman birimi. Zaman burada var mı? Evet, bakın muzdaki Z zamanı ifade eder bize. Dolayısıyla saniye zaman, yani temel bir büyüklüğün birimi. Metre bölü saniye nedir? Hızdır arkadaşlar. Hızın birimidir. Hız peki burada var mı? Yok. O zaman hız türetilmiş bir büyüklük. Zaten biz şunu da ifade edebiliriz. Bakın bilmeseniz bile buradan hız olduğunu, metreyi saniyeye oranlamışım. Bak iki tane temel büyüklüğü kullanmışım. Oranlayabilirsiniz, çarpabilirsiniz, bölebilirsiniz, fark etmez. Burada ama iki tane birden fazla temel büyüklük işin içinde var. Böyle olması demek bunun zaten türetilmiş büyüklük olduğu anlamına geliyor. O zaman ben buradaki şu ikinci ortadaki kutucuğu boyamam, taramam, kırmızıya boyamam gerekiyor. Pascal nedir arkadaşlar? Bakın Pascal'ın kısaltılması PA'dır uluslararası birim sisteminde. Bu da basınç birimidir. Basınç da arkadaşlar yine temel büyüklük değil, türetilmiş büyüklüktür. Yani buradaki Pascal'ın da, yani basınç biriminin de ne yapılması lazım? Kırmızıya boyanması lazım. Son olarak bakın burada kilogram bakacağız. Kilogram nedir? Kütle birimidir arkadaşlar. Kütle. Peki kütle temel büyüklük müdür? Evet, bakın kısamızdaki K zaten direkt kütle birimi demek arkadaşlar. O zaman dolayısıyla burası temel büyüklük, karalamıyoruz. N nedir? N kuvvet birimidir. Kuvvet. Ve Newton demektir arkadaşlar. Dolayısıyla kuvvet temel bir büyüklük değildir. Türetilmiş büyüklüktür. O zaman ben buradaki N kutucuğunu da karalamam lazım. Oluşan şekil şu 3 kutucuğun karalanmış hali olması gerekiyor. A şıkkımız doğru cevap değil. Bakın B şıkkı bizim için doğru cevap. C, D, E zaten doğru cevaplarımız değil. Tamam mıdır? Bu şekilde cevabımızı bulduk. Geçiyoruz 11. sorumuza. Fizik bilimi ile ilgili olarak yapılan açıklamalardan hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Yapılan çalışmaların sonucunu diğer disiplinlerce kullanılabilir. Evet, diğer disiplinlerle kullanılabiliyor. Hatta zaten fizik bilimi diğer disiplinlerle ilişkili olan bir bilim. Sonuçlarını, elde ettiği bilimsel bilgileri diğer disiplinler kullanabilir. Birinci öncülümüz doğru arkadaşlar. İkinci öncülümüz gözlem ve deneye dayalı bir bilimdir demiş. Zaten bu bilim olmasının temel dayanaklarından bir tanesi. Cevabımız doğru yani. Burada gözlem ve deneye dayalı bir bilimdir. Doğada gerçekleşen olayları bilimsel düşünceyle açıklar demiş. Bu da doğru. Yani aslında doğa olaylarını inceler ve oradan bulduğu bulguları bilimsel olarak insanlığa açıklayan bir bilimdir. Dolayısıyla 3 öncülümüz de doğru. Cevabımız E şıkkı olacak arkadaşlar. Geçtik 12. sorumuza. Bilim etiğine göre bir bilim insanında özelliklerinden hangileri bulunmalıdır demiş arkadaşlar. Bakın önemli bir durum aslında bilim etiği. Özellikle üniversitede, üniversite sonrası yüksek lisans ve doktora gibi çalışmalarınız arkadaşlar.
Gerçekten karşınıza gelen bir durum ve belli başlı bazı kurallara uymanız gerekiyor. İsteseniz de istemeseniz de. Yani siz bir tez yazdıysanız ya da bir çalışma, bir projenizi yayınlamak istiyorsanız, onu bir yazılı kaynak olarak oluşturmak istiyorsanız başkasının bulmuş olduğu bilgiler sizin yararınızadır. Çünkü fizikte zaten demiştik ki diğer disiplinlerce veya kendi aralarında kullanabilir bulunan bilgiler. Ama bunları kullanırken direkt olarak kendiniz alamazsınız. Orada aldığınız şeyi bir alıntı olarak almanız lazım. Kaynağını da belirtmeniz lazım. Yoksa o etiği çiğnemiş olursunuz. Şimdi burada bir bilim insanı da öncelikle bu kurallara uyması gerekiyor ama bu kurallardan ziyade bir insan olarak bazı özelliklere sahip olması gerekiyor arkadaşlar. Aksi halde hani kendiniz orada o güvenle çalışmayı yapamazsınız. Şimdi başta birinci öncülümüz şunu söylüyor bakın. Belli kişilerin, kurumların veya belirli bir grubun çıkarı için araştırma sonuçlarını değiştirmek, bu bir bilim insanında olması gereken özellik midir? Hayır. Yani bunun tam tersi olması lazım. Yani siz belli bir kurum için ya da bir kişi için veya belli bir grup olabilir, yaptığınız bir şeyler olabilir. Bunların menfaati uğruna yapmış olduğunuz araştırmanın sonuçlarını değiştiremezsiniz. Değiştiriyorsanız o zaman bir şeylere ihanet ediyorsunuz anlamına geliyor. Bu olmaması gereken bir özelliktir. İkincisi, kendisine ait olmayan çalışmaları kendi adıyla yayınlamak. Biraz önce değinmeye çalıştım arkadaşlar. Böyle bir şey yapamazsınız. Bu bir bilim insanının yapması, yapmaması gereken bir durumdur. Başkalarının emeğine saygı göstermek demiş. Bu kesinlikle bir bilim insanında olması gereken özelliktir. Çünkü bir bilim insanı ne olursa olsun kendi çalıştığı çalışma arkadaşları, kendi merkezinde, bilim merkezindeki arkadaşları veya diğer ülkesinde kendisiyle beraber aynı işi yapmaya çalışan diğer kurumlardaki arkadaşlarına, çalışanlarına saygı gösterir. Onların emeklerini, yaptığı çalışmaları gururla ve saygıyla karşılar arkadaşlar. Böyle olması gerekiyor. Bir diğer öncülümüz ise çalışmalarını ulusun ve insanların faydasına sunması gerekir. Yani burada şunu demek istiyoruz. Çalışmalarını gidip de başka bir yerlere satmaz. Hani bunun en kaba tabiri bu şekilde. Ki zaten bilimin amacı da doğa bilimleriyle ilgili, fiziksel çalışmalarla ilgili her türlü işte bu bilinmezi ortaya çıkartmak için çalışmak arkadaşlar. Dolayısıyla 3. ve 4. öncülümüz bizim için doğru cevap olacak. Geldik 13. sorumuza. Bu da dersimizin son sorusu. Fizik bilimi diğer bilimlerle ilişkilidir. Buna göre verilen fiziksel olay ile ilgili disiplin eşleşmelerinden hangileri yanlıştır demiş arkadaşlar. Hangisi yanlıştır demiş. Teknolojinin hızla gelişmesi ne ile alakalı? Mühendislikle alakalı. Yani fizik ve mühendisliğin ortak ilişkisiyle alakalı. Yani A şıkkı doğru arkadaşlar. Yeryüzü şekil ve dalgalı harekettir. Yeryüzünün dalgalanma hareketleri coğrafya ile alakalı. Yani fizikle coğrafyanın ortak ilişkili alanıdır arkadaşlar. Doğru. Paraşüt kumaşının dayanıklılığı sporla alakalıdır. Doğru. Yani bu sadece şimdi paraşüt kumaşının kalınlığı değil. Örneğin bir futbol takımıyla alakalı işte oradaki ayakkabılarının tasarımı, futbol topunun özellikleri ya da basketbol topunun özellikleri, voleybolla alakalı çalışmalar, oradaki saha özellikleri, bunlarla ilgili işte malzemelerin dayanıklılıklarının özellikleri. Bunların tamamı aslında spor ve fiziğin ilişkileridir arkadaşlar. Bilimsel açıdan birbiriyle ortak çalışmalarıdır.
Nükleer tıpta geliştirilen görüntüleme cihazları tıpla fiziğin ortak alanlarıdır. Dolayısıyla bu da birbiriyle ilişkilidir. Zaman kavramının göreceli oluşu biyoloji. Şimdi burada biyoloji ile alakalı değil. Şimdi zaman kavramı göreceli. Fizik bunun üzerine çalışıyor. Ama zaman kavramının göreceli oluşu felsefeyle alakalı bir durum. Yani felsefe ve fizikle alakalı bir durum zaman kavramının göreceli oluşu. Yani biyolojiyle alakası yok. Cevabımız E şıkkı olacak arkadaşlar. Tamam mıdır? Bu şekilde testimizi tamamladık. Cevap anahtarını da bu şekilde ben sizlere paylaştım. Eğer kendiniz çözmek istiyorsanız hızlı bir şekilde cevap anahtarından cevaplarınızı kontrol ederek çözebilirsiniz. Benle beraber ayrıntılı bir şekilde gitmek istiyorsanız da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde dersimizi tamamladık. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize kolay gelsin. Başarılar dilerim arkadaşlar.